Geçen sene Slack üzerinde denediğim deneylerin etkisini burada görebilirsin. Bunu özellikle paylaşmak istedim. O zamanlar 400 civarında mesajla başlamıştım mesela günlük. Ama şu anda 200 mesaj civarında var. 200 ile 300 arasında ve ideal. Çok fazla mesaj gerçekten kayboluyor insan. İlk alımı yaptık. İlk alımı yaptıktan sonra birkaç hafta geçiyor ve insanlar artık etkileşime girmiyorlar. İkinci alımı yapıyoruz. İkinci alımı yaptıktan sonra da etkileşim çat diye düşüyor. Çünkü doğası bu. Bundan sonra dedik ki grubu artık insanları almıyoruz. Kapalı olacak. Kapalı olacak dedikten ve içerideki insanları çıkardıktan sonra pasif olanları bu sefer içerisi değerli olmaya başladı. Değerli olduğu için de aynı sayıdaki insan, hatta çıkardığımız insanlar da var. İnsan sayısı yarıya belki üçte birine düşmesine rağmen etkileşim sayısı sanki ikinci aldığımız bu 1000'den fazla kişi kadar olmaya başladı ve güzel bir sürdürülebilirlik oldu. Ondan sonra dedik ki Slack'ten Discord'a geçmeden önce burası paralı olacak ve paralı insanlar alacağız sadece. Deli gibi arttı içerisinin değeri ve herkes deli gibi mesajlaşmaya başladı. Çünkü oradan fayda almak istiyorlardı. Bundan sonra zaten paralı hale geçirdik. Ve Discord şu anda paralı. Bu Slack'in ekran görüntüsüydü. Bu kadar etkileşim iyi değil. Yani günde 1500 tane mesajı kimse okuyamaz ve cevaplayamaz. O yüzden Udemy'deki eğitim videolarını hayata geçirdim. Ondan sonra 200'e kadar düştü günlük mesaj sayısı ve gelen mesajların hepsi şahane, çok tatlı ve niş, detaylı, daha önce kimsenin aklına gelmemiş sorular oluyor veya muhabbetler oluyor. İkisi de çok faydalı. Tekrarlı eğitimlerin hepsinin video ile dönmesi gerekiyor. Bu da edindiğim bir içgörüydü. Belki senin için de önündeki kuracağın sistem için faydalı bir içgörü olur.